Selam. Yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Günün ikinci videosu. Şimdi sizlerle birlikte slenderman ormanına gideceğiz. GTA 5'te Slenderman'i bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Araçla beraber daha önceden bulduğum mekanı sizlere göstereceğim. Arkadaşlar şöyle tren yolunda gideceğiz. Ormanlık alana kadar gideceğiz ve ondan sonra arabamızdan inip bakalım Slenderman'le karşılaşınca neler yaşayacağız. Slenderman her seferinde karşımıza çıkıyordu GTA 5'te. Bu seferki macerada bakalım neler yaşayacağız. Daha fazla GTA 5 roleplay oynamamı istiyorsanız da yorumlara yazın arkadaşlar. Her gün iki yeni video geliyor. Bu arada yeni mobil oyunları da lütfen yorumlara yazın. Özellikle gece 3'te oynamamı istediğiniz oyunları lütfen ama lütfen yorumlarda belirtin arkadaşlar. Gece 3'te de farklı mobil oyunlar oynayalım. Korku oyunları özellikle seviyorsunuz biliyorsunuz. Nasıl bir cümle oldu la? Seviyorsunuz biliyorsunuz. Aga şu an yolu takip etmekten sizlerle çok konuşamıyorum. Ama ormanlık alana gitmem lazım. Tren falan gelirse de kaçacak bir yer var aslında. Sağa sola kaçarız arkadaşlar. Araba yavaşlıyor aga. GTA 5'te özellikle şu köprülere geldiğimizde araba ciddi şekilde yavaşlıyor. Az kaldı arkadaşlar. Sabırlı olun. Şimdi mekana gelmek üzereyiz. Lan lan düşmeyelim buradan. Ha tamam. Bakalım neler yaşayacağız arkadaşlar. Slenderman ormanında neler var. Aga tren raylarından oldum olası hoşlanmışımdır. Küçükken de köye gittiğimizde bizim köyün yanında arkadaşlar tren rayları vardı. Sürekli Allah bir saniye lan bir saniye önümüzden çık. Tren raylarının üstünde yürürdüm. Tehlikeli bir şey aslında. Çok tehlikeli. Ama işte küçüklük hali yapıyorduk o zaman. Şimdi bakalım. Arkadaşlar az kaldı, gidiyoruz. Şu ilerideki dağlık araziye çıkacağız ve orada Slenderman'ı arayacağız. Bakalım slenderman ormanda neler yapıyor. Slenderman'ı gece 3'te aramamı da istiyorsanız yine GTA 5'te lütfen yorumlara yazın. Bakın tren gidiyor arkadaşlar. Evet, treni karşıdan gördük. Oha, burada bir şey var arkadaşlar, bir saniye. Gördünüz mü bilmiyorum ama bir şey düşürülmüş. Bu ne lan? Para çantası mı? Aka bomba düzeneği mi? Bu ne lan? Arkadaşlar ne olabilir ki bu? Bir saniye. Şöyle yakından bakalım. Galiba trenlerle alakalı bir şey olması lazım arkadaşlar. Çünkü yere bağlı bir şekilde duruyor. Evet, Slenderman'in mekanı karşıda arkadaşlar, görüyorsunuz. Yel değirmenleri var, rüzgar değirmenleri var. Mekan orası. Oraya gideceğiz. Orada neler yaşayacağız bilemiyorum ama çok fazla sayıda burada var lan. O söylediğim şeylerden yere döşenmiş olan. Galiba hattı değiştiriyor. Trenlerin yer değiştirmesini sağlıyor o hat. O bağlı olan şey.
Makas diyorlar, makas. Şimdi hatırladım. Galiba makas olabilir. Arkadaşlar işte mekan burası. Birazdan o değirmenlerin olduğu yere, rüzgar güllerinin olduğu yere doğru gidiyoruz. Allah Allah. Lan bu nasıl bir araç kullanmak? Arabayı parçalamadan gitmem lazım. Çıkmıyor araba. Bir tavşan var. Evet. Az kaldı. Yalnız burada değildi. Ağaçlık bir alan olması lazımdı arkadaşlar. Tamam, buraya yakındı ama burası değildi arkadaşlar. Allah. Sakın. Sakın. Araba. Sakın. Harikasın. Var ya dedim o şekilde kalırsa yürüyerek nasıl gideyim aga? Yürüyerek gidilmez, onun için mecburen. Şimdi bu niye durmuş? Şurada bir şey yazılı. Öncelikle oraya bir bakalım. Arkadaşlar burası çok gizemli bir yer. Ben size söyleyeyim bakın. Ne yazıyor? Wind Power diyor. Galiba şirketin ismi. Buralarda ne var? Evet, herhangi bir şey yok gibi. Evet, yaklaştık. Ama yaklaştık aga. Yağmur yağacak gibi bir gök gürültüsü falan duydum. Sizler de duydunuz mu? Aga araba çalışmıyor.
Start, you piece of crap.
Oha, ilk başta çalışmadı. Var ya, dağın başında kalacaktık. Evet, Allah'tan var ya araba çalıştı. Evet. Arkadaşlar az kaldı. Ulan trenden de son anda kurtulmuşuz var ya. Evet, şurada polisler falan var. Ne oluyor lan? Önümüzde saldırı var arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Polisler birini sıkıştırmaya çalışıyordu. Neyse biz odak noktamızı değiştirmeyelim. Evet arkadaşlar. Mekan burası. Hadi lan dön, bu sefer de dön. Ulan yemin ederim kara şimşek gibi var ya. Araç araç değil. Bismillah. O neydi lan? Oo. Geyik miydi, keçi miydi bilmiyorum ama çok korktum lan, slenderman zannettim. Vallahi slenderman zannettim. Aga şöyle bir öncelikle alan taraması yapıyoruz. İnelim arabadan. Ah, arabadan inelim. Bakın şu üst, geçen geldiğimiz üstün aynısı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada kulede görevliler falan var. Biz buradan SCP-2030'u almaya çalıştık. Alamadık. Buraya bir daha geleceğim. Bu bölümde SCP-2030'u gidip almayacağım ama buraya bir taciz ateşinde bulunacağım. Önce şu Slenderman'i bulmam lazım. Zaten Slenderman'i de başımıza bela eden bence bunlar. 51. bölgede üretip üretip salıyorlar üstümüze. Şimdi arkadaşlar silahımızı bakalım hangisini alalım.
Aga yani Slenderman de öyle bir taneyle ölecek bir adam değil ki. Evet, şimşek seslerini duyuyorsunuz arkadaşlar. Hava açık olmasına rağmen yağmur mu yağacak bilmiyorum ama. Lan dur, şurada bir ev var. Aga ne olabilir ki burada? Bir saniye, burada ne var? Oo, bura birine ait arkadaşlar. Abi Slenderman'i gördünüz mü burada? Şş, bana bak dayı.
Would you open your damn eyes?
Pardon pardon, yanlışlıkla oldu. Bura bir çiftlik galiba. Arkadaşlar çiftlikte insanları da çok rahatsız etmeyelim. İnekler falan var. Yalnız var ya, bu çiftlikte bir şeyler dönüyor ama ne dönüyor anlamadım. Neyse ben birazdan bu çiftliğe gelip buranın ifadesini de alırım. Şimdi isterseniz şu yavaştan Slenderman'in olduğu yere doğru gidelim. Biri geliyor. Kimdi lan o? Neyse fazla. Oha! Şurada Amerika bayrağı var. Aga burada ne var? Bir saniye. Şimdi burada bir şeyler var. Şöyle açarak gidelim. Yuh! Slenderman! Arkadaşlar görüyorsunuz şu an. Ölmüyor lan. Kaç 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 kaç, arkana bile bakma. Arkadaşlar. Geliyor mu? Slenderman'i bulduk ama geliyor mu bilmiyorum peşimizde. Bir saniye çıkalım şuraya. Buradaydı lan. Nereye gitti o şimdi? Şu arabayı alacağım bir saniye. Kimin arabasıysa artık yapacak bir şey yok. Almam lazım o arabayı. Al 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 al. Evet, arabamızı aldık arkadaşlar. Şimdi Slenderman olduğu yere bir de hani ateş ettik ama galiba değmedi. Çok uzaktı. Bir bakalım orada mıydı? Aga ne var lan burada? Hiçbir şey yok. Dikili taşlar var. Bu taşlar kim buraya dikti? Arkadaşlar gerçekten buradaydı lan. Şu an hiçbir şey görünmüyor. Yapacak bir şey yok. Bir defa gördük gördüğünüz gibi ama daha devamını göremedik. Yapacak bir şey yok. Şu taciz ateşinde bulunayım var ya, ne olduysa. Şu 51. bölge midir nedir arkadaşlar? Bütün deneyleri yapan yer orası. Oraya bir taciz ateşinde bulunacağım.
This don't make no fucking sense.
Yani tabi arabayı götürebilirsem. Parçaladım lan. Aga dönmüyor. Lan benim otomobilim bile daha iyiydi ya.
Bir saniye. Vallahi kusura bakmayın, çitlerinizi kıracağım. Evet, arabayı şurada saklamamız lazım. İn arabadan. Tamam. Şimdi arkadaşlar yapacağımız işlem şu. Evet. Vurduk. Arkadaşlar demiştim buranın intikamını alırım demiştim ben. Dinlemediler beni. Oha! Keskin nişancı tek attı lan. Lan ben onu vurdum, o da beni vurdu. Arkadaşlar Slenderman'i gördünüz ama yine burada bir şeyler döndü. Bu serinin devamını istiyorsanız en son SCP-2030'u almaya çalışmıştık. Daha sonra Slenderman gitti. Bakın kafamızın ortasından vurdular bizi. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere.